Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Bireysel Emeklilik Aracılığı sınavının başvuru aşamalarından bahsedeceğim. Bireysel Emeklilik Aracılığı sınavının başvurusu 7 bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm aday beyanının okunup daha sonrasında onaylandığı bölümdür. İkinci bölüm adayın kimlik bilgilerinin yer aldığı bölümdür. Üçüncü bölüm adayın iletişim bilgilerinin yer aldığı bölümdür. Dördüncü bölüm adayın eğitim bilgilerinin yer aldığı bölümdür. Beşinci bölüm eğer lise veya denge okullardan mezun iseniz sizden dördüncü bölüme ek olarak birkaç belge istenmektedir. Bu belgeler kurumların gözetiminde şirket personeli olarak çalışmış olduğunuza dair belge, sınava başvuru yapmış olduğunuz tarihten itibaren 3 yıl içerisinde en az 1 yıl çalışmış olduğunuza dair belge, bakanlık tarafından uygun görülen bireysel emeklilik aracılığına ilişkin staj veya kurs süresini başarıyla tamamlamış olduğunuza dair belge. 6. bölüm, sınava başvuru yapmış olduğunuz tarihten itibaren en fazla 6 ay öncesinden alınmış arşiv kaydı bulunan adli sicil belgesinin yer aldığı bölümdür. 7. bölüm ise başvuru bilgilerinin yer aldığı bölümdür. Başvurunuzu yaptıktan sonra ödemenizi yapıyorsunuz ve başvurunuzu Emeklilik Gözetim Merkezi'ne gönderiyorsunuz değerlendirilmek üzere. Daha sonrasında ise başvuru sürecinizi Bireysel Emeklilik Aracılığı portalı üzerinden takip edebiliyorsunuz. Bireysel Emeklilik Aracılığı sınavına ilk kez girecekler için sınav ücreti 470 TL'dir. Başarısız olup ikinci kez tekrardan girecekler için de 235 TL'dir bu ücret. Bireysel Emeklilik Aracıları sınavında çıkacak olan konular ve soru sayıları ise şöyledir. Temel işletme ve iktisattan 5 soru, sigortacılıktan 5 soru, finans ve yatırım araçlarından 20 soru, satış yönetimi ve pazarlamadan 15 soru, emeklilik sistemi, bireysel emeklilik sistemi ile ilgili mevzuatlar ve ilgili diğer mevzuatlardan 55 soru olmak üzere toplam 100 sorudan oluşmaktadır. Bireysel emeklilik aracılığı sınavı, sınavın yapıldığı tarihten itibaren en geç 5 iş günü içerisinde açıklanmaktadır. Sınavda başarılı olan adaylar lisans belgelerine Bireysel Emeklilik Aracılığı portalı üzerinden ulaşabilirler.